Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Amerika'daki yaptığım iş modelinden ve yeni tırımdan bahsedeceğim. Tırımız iki bin yirmi beş model Volvo V N L sekiz yüz altmış. Tırımız bu şekilde gerçekten yakışıklı ve karizmatik duruyor. Hemen ön tarafa geldiğimizde ise burada iki adet fan görüyorsunuz. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız, araç kapalıyken bunun sayesinde klimayı kullanabiliyorsunuz. Ön taraftaki farlarımız bu şekilde gündüz ledleri ve Amerikan Park bulunmakta. Alt tarafa geldiğimizde ise sis farı yuvasını görüyorsunuz fakat sis farı yok. Neden diye sorarsanız bu araç iki bin yirmi beş model en full paketi değil, en dolu paketin bir alt modeli olarak geçiyor. Jantlarımız Alcoa jant ve gerçekten hoş duruyor. Ön camımız bir önceki modele göre düz değil, oval yapılmış durumda. Çünkü rüzgarın şiddetini düşürdüğü için bu şekilde yapıldığı söyleniyor. Aynalarımız bu şekilde bir önceki modele göre daha estetik duruyor. Fakat bir önceki modelde aynaların görüş açısı daha fazlaydı. Yeni modelde ise aynaların görüş açısı gerçekten önemli ölçüde düşürülmüş durumda. Burada gördüğünüz şey ise aracın sensörleri, yani arabanın önünde ya da arkasından biri geldiği zaman ya da yanında biri olduğu zaman bu sensörler sayesinde şurada gördüğünüz küçük ışık yandığı zaman arabanın yanında biri varsa ya da arkasında sizin göremediğiniz biri varsa size uyarı veriyor. Depo kapağımız bir önceki modelde arka taraftaydı. Bu modelde ise buraya konumlandırılmış. Dolum esnasında gerçekten çok kolaylık sağlıyor ve daha şık bir tasarıma sahip. Arka tarafa geldiğimizde ise depomuz gördüğünüz gibi her iki tarafta da bulunuyor. Burada hava körüklerimiz bulunmakta. Yani bir önceki modele göre konfor daha çok artmış durumda. Bu gördüğünüz sandığı ben kendim ekstra olarak aldım ve striple bu şekilde sabitledim. Hiçbir türlü kaymıyor ve oynamıyor yerinden. Aracın içindeki fazlalık kullanmadığım eşyaları ve ürünleri bunun içine koydum. Çünkü aracın içinde birazdan göreceksiniz ki aracın iç hacmi bir önceki modele göre gerçekten çok düşürülmüş durumda. Yine jantlarımız Alcoa jant. Gerçekten şöyle görebilirsiniz, güzel bir görüntüye sahip. Trailerımız elli üç fit uzunlukta. Evet arkadaşlar, bu tarafa geldiğimizde ise bu taraftaki aynamız da yine aynı şekilde. Ben sadece köşesine kamerayı kullanırken sabitlemek için aparat taktım. Burada stickerlarımız mevcut. Burada ise Türkiye'deki adıyla AdBlue, buradaki adıyla def dolum kapağı ve dolum deposu. Burada ise ikinci depomuzun dolum yeri var. Bu tarafa geldiğimizde ise elektrik kablosu ve hava hortumları bulunmakta. Önceki modelde elektrik kablolarını ve hava hortumlarını buraya takmak için biraz daha zahmetli oluyordu. Burada gördüğünüz gibi elimizi uzattığımızda direkt buraya ulaşabiliyoruz. Kablolarımız bu şekilde yukarıya sabitlenmiş durumda. Yan tarafta iki adet rüzgarlıklarımız bulunmakta. Tırın rengi ve görüntüsü gerçekten çok hoşuma gidiyor. İri ve yakışıklı bir görüntüye sahip. Biraz da size iç modelinden bahsedeceğim. Bu benim yaptığım iç modeli Dry Van diye geçiyor.
Dry van ne diye sorarsanız, dry van trailer'ın bizimle beraber sabit bir şekilde kalması anlamına geliyor. Kısacası biz sadece geliyoruz, yükü bırakıyoruz ve tekrar yük alıyoruz. Trailer her zaman bizimle beraber geziyor. Hiçbir şekilde trailer'ımızı bir yere bırakıp başka bir trailer almıyoruz. Her zaman trailer'ımız bizimle beraber sabit geliyor. Bu arada burada da yükü indiriyorum. Burada video çekmemin sebebi de hava şartları gerçekten çok soğuk, karlı ve yağmurlu. Video çekmeme bir türlü müsaade etmiyor. Bu yüzden ben de burada video çekmek, çekmek için fırsat buldum. Hadi şimdi aracın içine geçelim. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtiğimiz zaman burada direksiyonumuzu ve göstergemizi görüyorsunuz. Göstergemizi biraz detaylı bakalım. Buradan bütün araç bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Lastik basıncı, hava basınçları, araç bilgileri, işte akünün durumu, e, motor yağ sıcaklığı, coolant'ın seviyesi, oil'in seviyesi, yağ seviyesi, bunların hepsine buradaki menüden ulaşabiliyorsunuz. Buraya geldiğimizde iki adet tablet görüyorsunuz. Bu benim kendi tabletim. YouTube'dan video veya müzik dinleyebiliyorum. Bu gördüğünüz ise şirketin bana verdiği tablet. Buradan sürüş süremizi görebiliyoruz ve ayrıca yol bilgisayarını, yani Tracker Pad'i buradan kullanabiliyoruz. Size daha geniş bir şekilde şöyle göstereyim ön tarafı. Bu üst tarafta saklama alanları bulunmakta. Buraya evraklarımı koydum. Burada ise kişisel ürünlerim var. Kamera aparatlarını buraya koydum. Atıştırmalıklarım burada. Buraya geldiğimizde ise parfümlerim, kişisel ürünlerim, diş fırçam ve bir adet oda parfümüm var. Bu tarafta ise yine kablolar, ıvırlar, zıvırlar, şarj aletleri vesaire var. Bu tarafta da keza öyle. Burada gördüğünüz gibi arka tarafı kapatmak için her iki tarafta da perdelerimiz bulunuyor. Burada e, dumbbell'larım var. Ara sıra <laughs> spor yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Ee, elimden geldiği kadar aracımı temiz tutmaya çalışıyorum. Dediğim gibi burası bizim yaşam alanımız. Arabayı kesinlikle terlikle veya ayakkabıyla kullanmıyorum. Her zaman yerlerde paspas bulunuyor. Buraya geldiğimizde ise bir adet süpürgemiz ve yanında ıslak mendilimiz var. Islak mendil önemli. Gördüğünüz gibi süpürgemiz gayet yeterli ve kullanışlı. Gerçekten benim bütün işimi bu hallediyor. Burada bir adet hava hortumumuz var. Hava hortumu ile aracın içine her gün hava vuruyorum. Çünkü gerçekten ne yaparsam yapayım araba sürekli tozlanıyor. Üst tarafa geldiğimizde, dolabımızı açtığımızda burada yağ, tuz, baharatlarım ve çöp poşetlerim bulunuyor. Organizatör alıp bu şekilde düzenli tutmaya çalıştım. Üst tarafta ise gördüğünüz gibi çamaşır yıkamak için kullandığım ürünler ve dosyalar mevcut. Evet arkadaşlar, bu tarafa geldiğimizde ise peçeteliğim ve kahve makinem var. Burada bir adet airfryer'im var. Bu üst dolabı açtığımızda ise burada e, yumurta makinem, tabaklarım, kahve içtiğim bardaklarım ve kahvelerim var. Plastik çatallarım var. Şimdi buraya gelelim. Burayı açtığımızda ise burada e, sularım var. Buraya bir adet büyük sepet aldım. Yemek yapacağım zaman kullanacağım tencere ve tavaları oraya koydum. Yukarıya iki adet üçlü set halinde düzenleyici aldım. İçinde bakliyat ürünlerim, ekmeklerim, kahve filtresi, kahve için kullandığım yedek filtreler ve kahveler var.
Bu tarafa geldiğimizde ise fazlalık olan eşyalarımı ve kıyafetlerimi, battaniyemi bu tarafa koydum. Bu şekilde burayı biraz daha düzenli tutabildim. Az önce size bahsettiğim gibi bunu böyle yapma sebebim aracın iç hacminin gerçekten bir önceki modele göre çok düşük olması. Estetik görünüm biraz daha iyileşmiş fakat gördüğünüz gibi saklama alanları gerçekten çok küçük. Önceki modelde bu tarafta ve diğer tarafta gerçekten her yerde saklama alanları mevcuttu. Ama yeni modelde ise saklama alanları gerçekten çok düşürülmüş. Dolabımıza geldiğimiz zaman bir önceki modele göre gerçekten bu da çok küçük. Ama bir şekilde idare ediyorum. Burada bir adet çekmecemiz bulunmakta. Burayı açtığımız zaman kesme tahtam, bıçağım, yemek yerken kullandığım kaşık ve çatalım. Burada ise bir adet gizli bölme bulunmakta. Buraya bastırıp açtığınız zaman bir adet küçük masa tarzı bir şey oluşuyor. İsterseniz bunun üstünde de yemek yiyebilirsiniz. Kahve makinemi bu şekilde plastikle sabitledim. Yolda giderken sağa sola çok hareket edebiliyor. Burada ise T-Mobile'ın modemi bulunmakta. Yani interneti buradan kullanıyorum. Bir önceki modelde Verizon'ın home internetini kullanıyordum. Fakat gerçekten hiç memnun değildim. Bu T-Mobile Home interneti ise gerçekten çok işime yarıyor. Çünkü internet hızları bir önceki modelde kullandığım modeme göre arasında tam on kat fark var. Birazdan ekrana hız testinin fotoğrafını ekleyeceğim. Bu tarafa geldiğimizde ise iki adet oturma alanı mevcut ve yemek yememiz için bir adet katlanır masa bulunmakta. Bu masa alttaki mandala bastığınız zaman yukarı kalkıyor ve dik bir konuma geliyor. Hatta size hemen onu gösteriyorum. Masamızı bu şekilde alttan mandala bastırarak kapatıp burayı daha geniş bir hale getirebiliyorsunuz. Burada bir adet ekstra buzdolabım mevcut. Çünkü dolap yetersiz olduğu için ekstra kendime dolap aldım. İçine baktığımız zaman etlerim ve e, hazır yaptığım yemeklerim bulunmakta. Çok işime yarıyor. Bütün yiyecekleri ve içecekleri donduracak kadar güce sahip. Kahve demlerken vesaire kullandığım bir adet suyum var ve arka tarafında kettle'ım var. Yine aynı şekilde bu altına paspas serdim. Güzel bir görüntüye sahip oluyor ve altı tozlanmıyor. Buraya geldiğimizde ise bir adet hava temizleme makinem var. Aracın içi çok tozlandığı için tozları toplamakta bana çok yardımcı oluyor. Buradan gördüğünüz gibi kademelerini değiştirebiliyorsunuz. Toplamda üç adet kademesi var. Burası ise benim gardırobum. Buraya kendi kişisel eşyalarımı, kıyafetlerimi koyuyorum. Burası gerçekten bir önceki modele göre çok güzel dizayn edilmiş. Çünkü bir önceki modelde burada yatak yoktu. Şu gördüğünüz kısımda birazdan göstereceğim yatak var. Bunu aşağı indirdiğimiz zaman burası yatak oluyor. Önceki modelde üstte yatmak zorunda kalıyordunuz ya da alttaki masayı aşağı indirip yanlardaki sırt dayamadaki minderleri aşağı indirip o şekilde bir yatma alanı yapmak zorunda kalıyordunuz. Hiç rahat ve hiç konforlu değildi. Bu arabadaki en sevdiğim şey bu yatak kısmı. Hemen size yatağı gösteriyorum. Bu mandala bastırdığınız zaman Yatağımız aşağı geliyor. Yatağımızı indirdiğimiz zaman görüyorsunuz kocaman bir yatak haline geliyor ve gerçekten çok rahat ve konforlu bir yatak. Ben çok memnunum. Bu arabadaki sevdiğim en büyük özelliklerden birisi bu yatağın açılıp katlanması olabilir. Bu yukarı geldiğimizde ise aracın klimasını, webastosunu, müziğin sesinin kısılmasını, iç aydınlatmaları, akünün durumunu, ön tarafta kullanabildiğiniz çoğu şeyi buradan da kullanabiliyorsunuz. Burada ışıklandırmalarımız mevcut. Yan tarafa geldiğimizde ise bir önceki modelde burası perdeliydi. Yani çıçıtlı bir sistem vardı. Yeni modelde ise bu şekilde yapmışlar. Camımızı buradan açabiliyoruz. Bu perdenin inip kalkması bile ses izolasyonu açısından çok faydalı. Her iki tarafta da aynı şekilde perdelerimiz inip kalkıyor ve camlarımız açılıp kapanıyor. Size şöyle bahsedebilirim. Yan tarafımda bir tane tır var. Sesini duyuyorsunuz. Mikrofon olmasına rağmen ses biraz az geliyor olabilir. Camı kapatıyorum. Ses tamamen kesiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi de geniş bir açıdan size arabanın içini tamamen göstermeye çalışıyorum. Bu yeni model konfor açısından diğer modele göre çok iyi. Bir önceki modelde gerçekten konfor hiç yok denecek kadar azdı. Bu modelde ise biraz daha havalı süspansiyonlara önem verilmiş ve konfor biraz daha arttırılmış. Şöyle size daha geniş açıdan yukarıdan göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, aracımın tanıtımı bu şekildeydi. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.